Evet efendim, haber arasından sonra Hayat Sevince Güzel programıyla yine evlerinize konuk oluyoruz. Evet efendim, şimdi ise bir Expo'dur gidiyor. İzmirliler Expo'yu duyuyor ama ne olduğunu bilmiyor. Aslında şimdi Expo, Expo, Expo haberlerde, gündemimizde, basında takip ediyoruz. Ama gerçekten buna pek de tanık değiliz. Olayın ne olduğunu çok da özümsemiş değiliz. Bir yarıştır, gidiyor, kazanmalıyız diyoruz ama neyi kazanmamız gerektiğini bilmiyoruz. Tabii ki bunu kiminle konuşacağız? Expo iki bin yirmi İzmir Çalışma Grubu Başkanı Çağrı Gruşçu'yla öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız Çağrı Bey?
Teşekkür ederim. Sizlerle birlikte olmak çok güzel her şeyden önce.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bizler de öyle.
Ee,
Sizin gibi başarılı gençlerle birlikte olmak güzel.
estağfurullah, teşekkür ediyorum. Ee, sizlerle birlikte olmak da güzel ki Ege T V e, bu işin öncüsü, özellikle Expo konusunda biz sürekli olarak çalışmalar
Sağ olun. Evet, kesinlikle.
Evet.
gerçekleştirirken Ege T V de bize hep bu konuda destek oluyor.
Hı hı.
Evet.
Ee, öncelikle ben tabii her şeyden önce bir üç Aralık günü e, yaşadık. Engelli e, haftasını geçirdik.
Evet.
Engellilerle ilgili günümüzle ilgili şunu söylemek lazım. Engelleri birlikte paylaşarak aşabiliriz.
Evet.
E, o yüzden de bunun farkındalığı yaratılması adına Engelliler Günü'nü yaşadık. Ardından bir beş Aralık'ımız oldu. E, Türk kadınının seçme ve seçilme e, hakkı kazanmasının yetmiş sekizinci yıl dönümünde ayrıyetten tebrik ediyorum.
Kadına.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz duyarlı olduğunuz için.
Buradan bir kere daha e, duyurduk ve andık aslında, kutlamış olduk.
<laughs>
Evet, Expo nedir? Ne olur yalın ve açık anlatın ki hepimiz anlayabilelim.
Expo aslında dediğim gibi derin, derinlemesine bir konudur Expo, ancak biraz yüzeysel davranıyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü halkımızın bunu algılamasına ve anlamasına çok ihtiyacımız var.
Evet.
Expo, dünyanın kültür, tarih, eğitim olimpiyatları olarak adlandırılan ve dünya üzerindeki üç önemli organizasyondan bir tanesi.
Hı hı.
Yani bugün olimpiyat oyunlarını düşünün, Dünya Kupası'nı düşünün. Bu organizasyonlarla birlikte adı anılan üç önemli organizasyondan bir tanesidir.
Fuar olimpiyatları diye de geçiyor.
Tabii fuar olimpiyatları diyebiliriz.
Değil mi? Hı hı.
Expo'nun kelime anlamına baktığımız zaman exposition, yani sergi manasına gelen bir ifadesi var.
Hı hı. Evet.
Sergi ve fuar organizasyonlarının en büyük çaplı gerçekleşen organizasyonudur
Hı hı. Hı hı.
Çok da eskilere dayanıyor değil mi?
Expo.
Osmanlı zamanından gelme Expo.
Tabii, tabii kesinlikle bin sekiz yüz elli birde aslında çıkış noktası.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Crystal Palace'da ilk e, Londra'da düzenleniyor ve bin sekiz yüz elli birden bu yana e, gerçekleşen bir organizasyon. Düşünün ki yüz altmış bir sene geçmiş üzerinden ve aynı etkisini, coşkusunu sürdüren bir organizasyon.
Hı hı.
E, ilk defa Londra'da yapılırken tabii yeni pazar arayışları içerisinde sanayi devrimiyle birlikte İngiltere'de bu pazar arayışlarına yönelik birkaç ülkenin bir araya gelmesiyle oluşan bir expo gerçekleştirmiş. Ta ki bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına kadar ülkeler fazlalaşıp Expo organizasyonunun önemi anlaşılıncaya
Hı hı.
Hı hı.
kadar e, bu süreç devam etmiş. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında da Uluslararası Sergiler Bürosu kuruluyor ve artık bir yönetmeliğe, bir düzenlemeye gerek duyuluyor ve Fransa'nın garantörlüğünde Uluslararası Sergiler Bürosu'nun düzenleyici kuruluş olmasıyla birlikte çalışmalar devam ediyor.
Hı hı.
E, lakin şunu söylemek lazım, biz e, Expo organizasyonunu bugüne kadar düzenlemedik. Ancak hep Osmanlı'dan bu yana katılımcısı olduk.
Hı hı.
Hı hı.
E, iki bin beş yılında ilk defa B E'ye, az önce söz ettiğim Uluslararası Sergiler Bürosu'na Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti e, kaydını yaptırdı ve Türkiye resmen sürece başladı ve Expo adayı olan ilk kent İzmir oldu biliyorsunuz.
Hı hı. İzmir oldu.
Evet.
E, ve o dönemden bu yana da e, biliyorsunuz ilk önce Expo iki bin on beş adaylığımız söz konusuydu.
Hı hı.
Hı hı.
O dönemde ben de genel sekreterlik bünyesinde uzman olarak görev alıyordum.
Hı hı.
Daha sonrasında da e, iki bin yirmi sürecimiz başladı. Tabii iki bin on beş sürecini ne yazık ki Mart iki bin sekizde e, az bir oy farkla Milano'ya karşı
Evet. Milano'ya kaptırdık.
Evet.
kaybettik.
<laughs> Evet.
Ama olsun, şimdi iki bin yirmi yılında daha azim, daha kararlı, daha deneyimli bir şekilde yola çıktık.
Tecrübelendik. Evet.
Eksikliğimizi gördük, tamamlayacağız ve alacağız diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
İnşallah.
Umudumuz var.
E, oradan edindiğimiz dersler var.
Evet.
Hı hı.
Bunlara dikkat edeceğiz. Şu anda da yapılan çalışmalar zaten bu yönde.
Hı hı.
E, yapılan çalışmalarda bunun, bu açıkların kapatıldığını görüyoruz. Ama tabii her şey dört başı mamur olmuyor. Onu da söylemek lazım.
Olmuyor. Peki Çağrı Bey, şunu çok merak ediyorum.
Evet.
Expo'nun dünya kupalarından ve olimpiyatlardan, o şaşalı olimpiyatlardan ne farkı var, ne özelliği var?
Şimdi bir defa olimpiyat oyunları ve Dünya Kupası'nı düşündüğünüz zaman bu organizasyonlar da hep kentlerin isimleriyle anılırlar.
Hı hı.
Ama Dünya Kupası'nı biraz daha Dünya Kupası yapan o ülkede yapılmasıdır. Hı hı. Olimpiyat oyunları dediğimiz zaman hep kentlerin isimlerini anarız. İşte en son olimpiyat oyunları Londra'da yapıldı biliyorsunuz. İstanbul iki bin yirmi olimpiyat oyunlarına aday. Ee, Expo'yu da Expo yapan aslında bütün yerel özellikleri ortaya koymaktır. Ee, belki Türkiye olarak biz katılacağız. Bütün ülkeler e, kendi ülkeleri vasıtasıyla bu organizasyona aday oluyorlar ama kentlerinin adını anarak bu işi gerçekleştiriyorlar. Bir de bu organizasyonlardan, olimpiyat oyunlarından ve Dünya Kupası'ndan daha etkili olmasının sebebi bir defa altı ay boyunca sürekli oluyor olması. beş yılda bir gerçekleşiyor Expo organizasyonları ve gerçekleşen kentte altı ay sürekli açık bir fuar organizasyonu gerçekleşiyor.
Ekonomi.
Hem ekonomik olarak büyük bir katkısı var, hem kültürel hem sosyal yönden inanılmaz bir dönüşüm yaratan bir organizasyon Expo aslında.
Evet.
O yüzden de olimpiyat oyunları ve Dünya Kupası'ndan daha da fazla ayrılıyor. Özellikle de yatırım hacmine bakarsak bugün artık son Şangay'da iki bin on Expo'su yapıldı. Gelen ziyaretçi inanılmaz rakamlara ulaştı. yetmiş iki milyon kişilik bir ziyaretçi, yerli ve yabancı olmak üzere.
E, altı ay boyunca Şangay'a aktı.
Hı hı.
Düşünün ki X, e, İzmir Expo organizasyonunu gerçekleştirdiği zaman otuz beş kırk milyon civarı e, ziyaretçiyi bünyesine çekebilecek.
Hı hı.
Özellikle de yatırım hacmini az önce ifade ettim. E, elli milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz.
Evet.
Olimpiyat oyunlarında ve Dünya Kupası'nda bu oranı, e, bu rakamı yakalamanız mümkün olmayabilir. elli milyar dolar çok ciddi bir rakam Expo için. O yüzden e, dünyadaki en önemli organizasyon diyebiliriz aslında Expo'ya yatırım hacmine bakıldığı zaman ifade edebiliriz.
Evet. Hı hı.
Evet.
Peki, e, biz bunun için çabalıyoruz. İlkinde de çabaladık.
Evet.
İlkti, tecrübesizdik. Elimizden gelenin en iyisini yaptık ama kıl payı Milano'ya kaptırdık.
Evet.
Şimdi buradan çıkardığımız dersler neler oldu? Öncelikle bu çalışma grubunun içerisinde, e, neler yaptınız? Tabii kaybetmek güzel bir şey değil ama hani sonuçta hani bir, e, deneyim kazanmak adına da bunları yaşamak gerekiyordu.
Kesinlikle.
Bu çalışma grubunun içinde neler yapıyorsunuz? O sonucu nasıl değerlendirdiniz?
Tabii önce istiyorsanız kaybettiğimiz o sürece biraz değinerek edindiğimiz deneyimleri değerlendireyim size.
Evet. Hı hı.
E, aslında kaybetmek her zaman kötü bir şey değil.
Evet, kesinlikle.
E, birçok şey kazandık çünkü.
Mutlaka.
Kazandığımız deneyimlerin, tecrübelerin üzerine paha biçilemez, onu söylemek
Hı hı.
Hı hı.
lazım. E, biz e, o dönem kazandığımız tecrübelerimizi, deneyimlerimizi bu dönem belki o e, profesyonel ekiple birlikte yola çıkıp devam etmedik ama fahri bir görev edindik kendimize ve sivil toplum e, örgütlerinin bir araya gelmesini sağlayarak bir yönetişim ağı ortaya çıkardık ve Expo'nun e, farkındalığının yaratılmasına çalıştık.
Hı hı.
E, şunu ifade etmek lazım. Biz e, İzmir Kent Konseyi Expo iki bin yirmi İzmir Çalışma Grubu olarak e, daha iyi bir dünya için yeni yollar, herkes için sağlık temasıyla aday olan İzmir'in e, adaylığını desteklemek maksadıyla, yerel ve ulusal ölçekte farkındalığının yaratılması amacıyla e, girişimlerde bulunmak, müzakereler yapmak, e, sivil toplum kuruluşlarımızla, meslek örgütlerimizle, gönüllü kuruluşlarımızla, üniversitelerimizle işbirliği içerisinde olarak e, projeler üretmek, üretilen projeleri uygulamak, uygulanabilirliğine katkı koymak adına e, çalışmalar yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz ve yine temamız e, kapsamında B İ E ile, Uluslararası Sergiler Bürosu ile ilişkilerimizi geliştirerek Expo'nun sivil toplum ayağında çok kuvvetli bir ses olduğunu, güç olduğunu ifade edebilmek adına da farkındalık yaratmayı hedefliyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, bir defa sivil yönetişim ağının güçlendirilmesi maksadıyla bu çalışmalarımızı gerçekleştirmeye başladık.
Hı hı.
Ee, geçen dönem Şubat ayında kuruldu çalışma grubumuz e, ve tecrübelerimizi, deneyimlerimizi aktarıyoruz. Aynı zamanda yine ekibimizde o dönemden e, iki bin on beş döneminde bizimle birlikte çalışan uzman arkadaşımız e, Buket Hanım var, Buket Işık.
Hı hı.
O da yazman üyemiz ayrıca.
Hı hı.
E, onların da deneyimleri bize çok güç veriyor. Aslında bizim çalışma grubumuzu değerlendirirken şöyle söylemek lazım. E, İzmir Kent Konseyi'ne başlarken Yerel Gündem yirmi bir süreci vardı.
Hı hı.
O süreçte Expo iki bin on beş çalışma grubumuz vardı. O çalışma grubunun sürekliliğini sağlamıştık. O dönemden arkadaşlarımız da bize katıldılar. Yani son derece deneyimli bir ekiple yola çıktık. E, ve İzmir Kent Konseyi Genel Sekreterliği e, ve Yürütme Kurulu bize son derece destek oluyor bu konuda. Onu da ifade etmek lazım.
Hı hı.
E, ve gelelim isterseniz deneyimler konusuna.
Evet.
E, şöyle değerlendiriyorum ben. Özellikle yapmamız gereken üç önemli hamle var Expo'yu kazanabilmemiz adına.
Hı hı.
O dönemden çıkardığımız derslerle aslında bunları edindik ve e, birincisi, her şeyden önemlisi e, bir defa halkın katılımının muhakkak sağlanması lazım. Halkın katılımının sağlanmadığı bir expo organizasyonunun başarıya ulaşması mümkün değil.
Peki bunu nasıl sağlıyorsunuz ya da sağlayacaksınız?
Bir defa e, halkın katılımı sağlamak adına bütün sivil toplum kuruluşlarını, meslek örgütlerini, gönüllü kuruluşları, üniversiteleri bir araya toplamamız gerekiyor. Bizim de yaptığımız bu aslında. Çalışma grubumuz kapsamında bunu gerçekleştiriyoruz. İzmir Kent Konseyi çatısı altında e, sivil toplum kuruluşlarının bir araya geldiği bir sivil yönetişim ağı oluşturuyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
Ve böylece e, projeler üretiyoruz.
Evet.
Ürettiğimiz projeleri uyguluyoruz ya da uygulanabilirliğine katkı koyuyoruz. Bugüne kadar da böyle oldu. Çok e, yaptığımız çok çalışma var bununla alakalı olarak. O yüzden e, bu süreci biz çok önemsiyoruz sivil toplum adına. Ancak bunun daha da kuvvetli bir şekle gelebilmesi için belki de bir e, ortaklık modeliyle hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, biz e, kurulduğumuz günden bu yana sempozyumlarla, panellerle, ayrıca e, gerçekleştirdiğimiz e, projelerle e, bunun hep öncüsü olduk.
Evet. Hı hı.
E, üniversitelerin bu işin içine katmaya çalıştık. Üniversite öğrencilerine yönelik çalışmalar yaptık. Bugün şu anda e, kendi çalışma grubumuz içinde alt komisyonlarımız var. Bu komisyonlar tanıtım ve organizasyon, e, gençlik alt çalışma grubu, e, sosyal medya alt çalışma grubu, engelli alt çalışma grubu e, ve e, bu çalışma gruplarıyla birlikte, alt çalışma gruplarıyla birlikte e, hareket etmeyi sürdürüyoruz.
Hı hı.
Bir de sağlıklı yaşam ve çevre alt çalışma grubumuz var.
Hı hı.
Tanıtım dediniz, tanıtım demişken aslında e, teaserımızda girsek, aslında onu da bir izlesek.
Evet. Ha, tabii tabii. Çok iyi olur.
Evet efendim, aslında halkla birlikte yapılan bir çalışma olduğu için çok da güzel. Kısaca bir Expo'ya bakacağız o zaman.
Tabii ki.
Amiamo di İzmir. Vorremmo Expo. We love İzmir. We want Expo. Nous aimons İzmir. Nous tenons Expo.
İzmir'i seviyoruz, Expo'yu istiyoruz. İzmir'e nos encanta, queremos Expo.
Мы любим İzmir. Мы хотим Expo. İzmir, Turizm and Expo.
Amiamo İzmir, vorremmo Expo. We love İzmir, we want Expo.
Daha iyi bir dünya için yeni yollar. Herkes için sağlık.
We love İzmir, we want Expo.
Daha iyi bir dünya için yeni yollar.
Evet efendim, sloganımız açık. İzmir'i seviyoruz, Expo'yu istiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla istemek halkla oluyor, bizlerle oluyor. Ama tabii şöyle de bakmak lazım. Sadece İzmir'in olayı değil bu. Tüm Türkiye'nin olayı aslında.
Türkiye'nin olayı. Evet.
Kesinlikle doğru.
Ee, biraz daha geniş bakmak lazım. Dolayısıyla hani basında biz tabii ki hani İzmir'in içinde yoğrulan insanlar en azından expo kelimesini biliyoruz.
Evet.
En azından tanıtımlarla biz bunu öğreneceğiz ama tüm Türkiye'nin sahip çıkması gereken, çünkü sadece İzmir ekonomisine değil, Türkiye ekonomisine de katkı sağlayacak bir proje.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
O yüzden e, hepimizin e, yapabilecek bir şeyleri olması lazım. Gönüllülük bekliyor musunuz? Sivil toplum örgütleriyle çalışıyorsunuz ama onun dışında e, vatandaşlardan ne gibi talepleriniz var? Onları da soralım hemen.
Şimdi bir defa şunu e, algılamak lazım. Dediğiniz gibi çok haklısınız o konuda. Bu organizasyon aslında sadece İzmir'in değil, Türkiye'nin projesi.
E, tamamen siyaset üstü bir konu. Herkesin ke-, e, Expo çatısı altında toplanabileceği bir ortaklık konusu. O yüzden sadece İzmir'de değil, Ege bölgesinde, Türkiye'de çok büyük bir, e, kalkınma temelli bir proje.
Hı hı.
E, biz her zaman şunu söylüyoruz, sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda zaten biz çalışma grubumuzu da oluştururken Expo organizasyonunun İzmir'e çok büyük katkılarının olacağını düşünerek de yola çıktık.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden de bizim şunu yapmamız gerekiyor. E, gönüllülük bekliyoruz, sürekli olarak bekliyoruz.
Evet.
Hatta buradan açıkta bir çağrıda bulunayım. Vatandaşlarımız, e, İzmir halkı, e, ve tüm hemşehrilerimizin bu organizasyona sahip çıkmasını, İzmir'e iki bin yirmi yılında gerçekleşecek ama sadece iki bin yirmi yılında etkilerinin olmayacağı, önümüzdeki elli sene içerisinde büyük katkıların olacağı bu organizasyonun sahiplenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Evet.
E, o yüzden İzmir Kent Konseyi'ndeki Expo iki bin yirmi çalışma grubumuza, e, muhakkak bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, tüm vatandaşlarımız, tüm halkımızı. Çünkü bu organizasyon, e, hepimizin organizasyonu olacak.
Evet, kesinlikle.
E, çalışmalarımız muayyer şekilde iki haftada bir gerçekleşiyor. E, toplantılarımız halka açık.
Hı hı.
E, bireysel de olsa katılabilecekler.
Herkes gelip izleyebilir.
Aynen öyle. E, sadece izlemek değil, görüş bildirmek, e, proje için katkıda bulunmak, e,
Tabii.
Hı hı.
mümkün oluyor bizim.
Beyin fırtınası yapacaksınız.
Aynen öyle, kesinlikle.
Evet.
Peki Çağrı Bey, şunu merak ediyorum. Ee, son sunumda özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Milletvekilimiz Sayın Şafak Pavey çok güzel anlattı İzmir'i.
Hı hı.
Kültür Bakanımız Sayın Ertuğrul Günay özellikle onu seçmişler, Şafak Hanım'ı seçmişler.
Evet.
Çok başarılı olduğu için. Okuduğumda İzmir için o kadar güzel sözler söylemiş ki duygulanmamak, hatta insanın gözlerinin dolmaması mümkün değildi.
Aynen öyle.
Paris sunumunu nasıl buldunuz? Şafak Hanım'ın sunumunu nasıl buldunuz? Umudunuz var mı?
Şimdi bir defa üç genel kurul yaşadık şu anda iki bin yirmi sürecinde ve, e, ilk iki genel kurul sürecimiz de gayet başarılı geçti.
Evet.
E, fakat üçüncü genel kurul hakikaten başka bir yere konulabilecek bir genel kurul oldu. Çünkü hakikaten Sayın Şafak Pavey'in yaptığı sunum çok etkileyici bir sunumdu.
Evet. Hani İzmirli olmamasına rağmen İzmir'i o kadar iyi anlatmış ki.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle ve, e, şunu anlatabiliyoruz. Biz İzmir'de gerçekleştirecek bu organizasyonla birlikte bir fırsat eşitliği yaratma, e, fırsatını da bulmuş olacağız.
Hı hı.
E, Şafak Hanım bu konuda, e, gerçekten önemli desteğini de vermiş oldu. Bu işin siyaset üstü olduğu da ortada. Bakın görüyorsunuz, sadece bir iktidar partisi değil, ana muhalefet partisi, hatta diğer tüm siyasi görüşleri
Evet.
Tek yürek oluyor.
içinde var. Evet, tek yürek olabildiğimiz bir ortam içerisindeyiz.
Olmak zorunda olduğunun bilincinde. Evet.
Ve Kültür Bakanımız onu seç-, seçmişler bir zat.
Aynen öyle. Ya
Evet.
Evet.
o yüzden e, orada verdiğimiz mesajlar çok önemliydi.
Evet.
Onu söylemek lazım.
Evet.
Geçen dönem verdiğimiz e, B İ E Genel Kurulu'ndaki ikinci B İ E Genel Kurulu'nda da çok güzel mesajlar verdik.
Hı hı.
E, ve bu organizasyonun İzmir'e katkılarının yanı sıra Expo'ya da çok katkıları olacağını ifade ettik.
Evet.
Bu da çok önemli bir şey.
Hı hı.
Expo'nun saygınlığının korunması, devamlılığının sağlanabilmesi için de doğru mecralarda, doğru kentlerde bu organizasyonun yapılması lazım. Evet, İzmir o yüzden Çok doğru bir kent bu organizasyonun gerçekleştirilebilmesi için, onu söyleyebiliriz. Ee, ayrıca benim özellikle yine deneyimler noktasından bir şey değinmem gerekirse stratejik planlar expo organizasyonlarında çok önemli.
Hı hı.
Şu anda beş ayrı, dört ayrı rakibimiz var. Tayland'ın Ayutthaya, e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai, Brezilya'nın Sao Paulo
Hmm.
Hı hı.
kentleri özellikle çok önemli. Rusya'nın da Ekaterinburg kentiyle yarışıyoruz.
Hı hı.
Böylesi önemli bir ortam içerisinde gelecek noktasına bakmamız lazım İzmir'in. Önümüzdeki kırk yıllık, elli yıllık planların muhakkak yapılması ve Expo organizasyonunun iki bin yirmi yılında doğru yere oturduğunu belirlemiş olmamız gerekiyor.
Dubai'nin tanıtımında kuş sütü eksikmiş ama Afrika ülkelerinden de tepki gelmiş değil mi?
E, aynen öyle.
<laughs> Evet.
Yani bu e, önemli bir e, konu aslına bakarsanız.
Evet.
Evet, vaatler veriyorsunuz, belki imajınız açısından bir takım görseller
Hı hı.
Evet, önemli ama.
ortaya koyuyorsunuz. <laughs> Ama bu mesajları verirken çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Çok çok.
Bu bir eksidir aslına bakarsanız
Kesinlikle
Evet.
e, rakibimiz açısından.
İzmir olmalı. <laughs> Evet.
Evet.
Ama tabii Dubai'nin de genel kurulda delegelere yönelik vermiş olduğu imaj da e, olumlu olduğunu gördük.
Hı hı.
Hmm.
E, buna da çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet, e, şimdi kısa bir reklam arası vereyim. Sonrasında sohbet çok güzel, kesmek de istemem ama.
Tabii ki.
Evet, evet efendim, şimdi kısa bir reklam arası sonrasında Expo konusuna devam edeceğiz. Bakalım Expo İzmir'e neler kazandıracak. Evet efendim, kısa bir reklam arasından sonra yine sizlerle birlikteyiz. Çağrı Gruşçu'yla, yani Expo iki bin yirmi İzmir Çalışma Grubu Başkanı'yla Expo'yu konuşuyoruz. Ee, şunu sorayım aslında. İzmir ne kazanacak? Hani İzmir ne kazanacak derken tamam, bir yatırım olacak. Yatırım nasıl değerlendirilecek? Bu da bir çalışma şekli. Çünkü altı ay e, fuarların olacağı, e, dolayısıyla bir festival havasında geçecek. Çok büyük katkıların, ekonominin çok yükseleceği bir e, proje bu. İzmir'de ne gibi yatırımlar olacak? Çünkü hep İnciraltı söyleniyor, bizim fuar alanı söyleniyor. E, yatırım olarak hangileri yapılacak?
Şimdi bir defa e, somut olarak verileri ortaya koyabilmek için öncelikle Kasım iki bin on üçteki oylama sürecinden başarıyla çıkmamız lazım.
İnşallah oraya geçtiğimizi düşünelim.
E, düşünürsek o zaman e, bahsettiğimiz en az e, otuz kırk milyar dolarlık yatırım ve bu elli milyar dolara kadar çıkabilir.
<laughs> Hı hı.
Ve bu elli milyar dolarlık yatırım içerisinde İzmir'in ulaşım ağının geliştiğini, altyapısının geliştiğini ve özellikle de İnciraltı bölgesinde e, fuar alanımızın e, çok geliştiğini ve bu e, merkezin de bir çekim merkezi, cazibe merkezi olabileceğini düşünürseniz e, çok büyük e, faydaları ve katkıları olacak.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bir defa artı değer yaratabilecek bir organizasyon Expo.
Bir örneğini vereyim. Sevilla'da bir expo organizasyonu yapıldı doksan iki senesinde ve o alan altı ay boyunca Expo'ya hizmet etti.
Hı hı.
altı aydan sonra Teknopark'a dönüştürüldü. Bugün hala normalde çok kentin atıl bir mekanı iken bugün bir virgül yedi milyar dolarlık yılda artı değer kazandıran bir alan haline geldi ve şu anda yirmi bin kişi istihdam ediliyor bu alan üzerinde.
Evet, İzmir aslında bu yönden biraz da tecrübeli
Evet.
Evet.
üniversiyat e, ağırlaması yaptık. Dolayısıyla üniversiyatta da çok büyük yatırımlar oldu. Dolayısıyla çok güzel yerler de kazandık aslında.
Hı hı. Evet.
E, Mavişehir Kapalı Spor Salonu, e,
Evet.
Tabii ki.
Tabii tabii.
tesisler, hani birçok şey de kazandık.
Hı hı.
Tabii ki.
Yani hani yapılan yatırımlar bu anlamda katılınan e, projelerde İzmir'e katkı da sağlıyoruz.
Şimdi Üniversiyat iki bin beşte de e, tabii daha büyük organizasyonlara baktığımız zaman olimpiyat oyunlarında e, çok daha büyük artı değerleri var.
Hı hı.
Fakat Üniversiyat iki bin beş gibi yine daha önce bin dokuz yüz yetmiş bir Akdeniz oyunları gibi İzmir bu
Hı hı.
Hı hı.
organizasyonlara ev sahipliği yaptı. O yüzden e, uluslararası bir tecrübesi var.
Evet.
Evet.
Ayrıca seksen yıllık bir fuarcılık geleneği var İzmir'in. O yüzden bunlar e, gerçekten bir avantaj. Fakat şunu söylemek lazım. İzmir herkes için sağlık temasıyla aday. O yüzden sağlık turizmine çok büyük önem verecek bir kent ve sağlık turizmi altyapısını da bulundurabilen bir kent İzmir.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Hı hı.
O yüzden bu konuda büyük avantajları olan bir kentiz. E, bu noktada yapacağımız yatırımlar, sağlık turizmine yapacağımız yatırımlar da çok önemli hale gelecek.
Hı hı.
Düşünün ki
Kaplıcalarımız, her şeyimiz değil mi?
Evet, yeraltı
kaplıcalarımız çok önemli.
Evet, çok fazla.
kaynaklarımız o anlamda, evet.
Karakoç'ta, Seferihisar'da,
Evet. Hı hı.
Hı hı.
yine Agamemnon kaplıcalarıyla,
Hı hı.
Evet.
Bergama'da Asklepion'la ne kadar önemli bir e, noktayız e, ve
Evet.
Hı hı.
çok önemli bir çekim merkeziyiz bu konuda.
Hı hı.
O yüzden bunu geliştirecek İzmir. E, yatırımlar arasında bu da olacak.
Evet.
Dediğim gibi ulaşım hizmetleri, altyapı hizmetleri e, çok daha e, farklı hallere gelecek ve e, bugün eğitimde olsun, sağlıkta olsun, dış ticarette olsun hem fırsat eşitliği yaratabilen
Hı hı.
Hı hı.
Evet.
hem de kendi fırsatlarını kendi yaratabilen bir kent haline gelecek İzmir.
Evet.
Bugün e, Paris, Barcelona, Madrid gibi kentler Expo ile doğmuş kentlerdir. O yüzden İzmir'de
Evet. Eyfel Kulesi.
Değil mi?
tabii Eyfel Kulesi Expo için yapılmış bir anıtsal yapıdır.
Evet. Londra'da da var.
Evet.
Düşünün, Londra'da Crystal
Akın akın gidiyor
Evet.
Palace,
insanlar sırf onu görmeye.
Evet.
tabii ki Brüksel'de Atomium
Evet.
Evet.
ve e, sadece yılda Paris'te Eyfel Kulesi'ni görmeye kırk milyon ortalama ziyaretçi geliyor. O yüzden e, İzmir bu şansı çok iyi değerlendirmeli diye düşünüyorum.
Peki bir ülkenin ya da bir kentin expo düzenlemeye talip olması için ne gibi özelliklere sahip olması gerekiyor? Ve hemen ardından şunu da ekliyorum.
Hı hı.
Biz bir İzmirli olarak Expo'ya girmeye talibiz, istiyoruz ve alacağımızı düşünüyoruz. Bizim en büyük rakibimiz kim?
Şimdi e, şunu söylemek lazım. Expo'ya talip olan e, kentler bir defa bir takım kriterleri yerine getirmek zorunda.
Hı hı.
E, Bakınız ki adaylığınız süresince B İ E'den inceleme heyeti muhakkak kentinizi ziyaret edip bir rapor sunacaktır. O raporu da belli kriterler üzerine e, gerçekleştirebiliyor. Tabii prosedür icabı dört B İ E Genel Kurulu'na katılıyorsunuz, sunumlarınızı gerçekleştiriyorsunuz hı hı. ve temanızı çok iyi anlatmak durumundasınız. Eğer temanızla kentinizin fiziksel yapısı uygun değilse Expo organizasyonu sizin için bir felaket haline gelebilir. Adaylığınız da bir felaket haline gelebilir. O yüzden e, temanızın kentinizin fiziksel koşullarıyla ve kentsel kimliğinizle uyuşması gerekiyor. Bizim temamız sağlık teması ve gerçekten İzmir'e son derece uyumlu bir tema. iki bin on beşte de bu temayı kullanmıştık. iki bin yirmi organizasyonu içinde bu temayı kullanıyoruz. Ve e, bir defa temanızın çok iyi olması lazım.
Hı hı.
İkinci konu, e, bahsettiğim konulardan bir tanesi az önce halkın katılımının muhakkak sağlanması. Daha önce Vicente Los Carteles, B İ E Genel Sekreteri, e, İzmir'e yaptığı ziyarette bu konuya değinmişti. Harika bir e, yapılanmanız var, e, mükemmel bir adaylık koşulu sağlıyorsunuz. Fakat sivil toplum yapılanmasına daha da önem vermeniz lazım şeklinde bir mesaj göndermişti. Bu da B İ E için olmazsa olmaz konulardan bir tanesi. Ve yatırımlar için uygun bir alan seçmiş olmanız lazım. O da e, seçeceğiniz alan Expo'yu gerçi altı ay boyunca gerçekleştireceğiniz alan olacak. Biz İnciraltı'nı belirledik bu konuda ve İnciraltı'nda yeni yapılacak bir planlama, e, Expo organizasyonunu altı ay boyunca burada ağırlayacağız. O yüzden e, rakiplerimize de baktığımız zaman, özellikle temalarına değindiğimiz zaman genellikle küresel içerikli temaları görüyoruz. Ve e, küresel kalkınma, e, küresel e, eşitlik gibi temalar e, barındıran temalar. Hı hı. Ancak sağlık teması hepsini kapsayıcı ve alt temalarıyla birlikte daha da güçlü hale gelen bir tema. E, bunu değerlendirirken de özellikle rakiplerimize değineyim biraz.
Hı hı.
Güçlü rakiplerimiz var. Geçen dönem iki bin on beş döneminde Milano rakibimizdi biliyorsunuz.
Hı hı.
İtalya'nın Milano kenti kazandı. Ve e, bu dönemde Tayland'ın Ayutthaya, e, Brezilya'nın Sao Paulo, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai e, ve Rusya'nın Ekaterinburg kentleriyle yarışıyoruz.
Hı hı.
Ve e, çok çetin diplomatik yarışlar içerisindeyiz.
Brezilya'nın teması nedir?
Brezilya küreselleşmeyi e, ön plana çıkaran bir temaya sahip.
Hı hı.
E, ve küreselleşmeyle birlikte farklılıkların uyumu diye bir temaya sahip.
Hı.
Farklılıkların uyumu derken e, bugün e, tüm dünyada e, bilinen kozmopolit e, ve e, farklılık e, gösteren e, etikleri bir araya toplayan bir temaya sahip.
Hı. Hı hı.
Hı hı.
E, güzel bir temaları var. Ancak e, şunu söylemek lazım. Özellikle bizim en güçlü rakiplerimizden bir tanesi Brezilya'nın Sao Paulo kentidir.
Hmm.
Çünkü Brezilya'nın Sao Paulo kenti e, bu organizasyonu yapmak için ilk defa aday olmuş olmasına karşın çok kararlı bir adaylığa sahip.
Hı hı.
Ve e, iki bin on iki yılında yüz üç uluslararası fuar yaptı Sao Paulo ve uluslararası fuarcılık konusunda bir gövde gösterisinde bulundu.
Fuar cenneti.
Evet, gerçekten öyle.
Evet.
Ayrıca Rio'da, Brezilya'nın Rio kentinde e, Dünya Kupası ve Olimpiyat oyunları düzenlenecek.
Hı hı.
O yüzden Sao Paulo'da buna bir atak olması için e, Expo'yu kesinlikle almak konusunda kararlı görünüyor şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Evet, Expo ile ilgili son söylemek istediğiniz, çünkü seyircilerimiz de şu an ekran başındalar, seyrediyorlar.
Evet.
Onlara verebileceğiniz, e, istedikleriniz nelerdir, onları soralım. Son sözlerinizi alalım.
Tabii ki. Teşekkür ediyorum. İzmir e, uzun yılların hayalini gerçeğe dönüştürecek, gelecek nesillere daha sağlıklı, daha yaşanabilir bir kent bırakmamızı sağlayacak böylesi büyük bir organizasyonu gerçekleştirmeye hazır.
Hı hı. Evet.
Sivil toplum kuruluşlarımızla, meslek örgütlerimizle, gönüllü kuruluşlarımızla, üniversitelerimizle birlikte bu gücü tüm dünyaya göstermenin tam zamanı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
O yüzden bu noktada bütün hemşehrilerimizin bu organizasyonu sahiplenmesini umuyorum. Son olarak da bir şey eklemek isterim. Ee, Kent Konseyi, İzmir Kent Konseyi yarın altıncı olan genel kurulunu yapıyor,
Buyurun.
Hı hı.
seçimli genel kurul. Buna da e, tüm halkımızı davet ediyorum. İsmet İnönü Sanat Merkezi'nde olacak.
Evet, bu çağrımızı da yapalım.
Tüm hemşehrilerimize e, sevgiler, saygılar sunuyorum. Esenlikler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Herkes Expo'ya bir el uzatsın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet,
Evet.
Evet efendim, Expo'yu konuştuk.
kesinlikle.
Siz de bilgilendiniz, biz de bilgilendik detaylı olarak. Birinci ağızdan bilgileri de aldık. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Pazartesi görüşene dek hoşça kalın diyoruz.
İyi hafta sonları.